Evet, grafiğe bakıp bizden x çarpı fx'in sıfırdan büyük olduğu bölgeyi soruyor. Şimdi x fx'i yazacak olursak bir baş katsayısı olacak. A çarpı x artı 5 buradaki kökten dolayı, buradaki kökten dolayı x eksi 1 ve buradaki kökten dolayı x eksi 5 olacak. Büyüktür 0. Şimdi fx'in bittiği işaret eksi olduğu için şuradaki a sayısı negatif olacak. O zaman şuradan kök 0, buradan eksi 5, buradan 1, buradan da artı 5 geliyor. Bunun şimdi tablosunu oluşturduğumuzda eksi 1, 0, 1 ve 5. Buralar köklerin olduğu yerler. Evet, işareti de belirledik. Ne ile başlayacakmış? Eksi ile başlayacak. O zaman eksi, çift katlı köküm yok. 1 eksi 1 artı gidecek. Eksi artı eksi. Nereye istiyor benden? Sıfırdan büyük olduğu bölgeyi istiyor. Eşitlik hiçbir yerde olmadığı için açık aralık olacak hepsi. Eksi 5, 0, birleşim 1, 5 olacak. Bu değerler kimlerdir? Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Diğer taraftan 2, 5, 2, 3, 4 bunlar gelecek. 4, eksi 4'ü bu da bunu götürdüm mü geriye eksi 1 kalır. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı uygun değildir. Bu yüzden biri sol tarafa atıp normal hale getirip öyle çözüyoruz. Eksi 1, eksi 1 küçüktür 0. Burada payda eşitlediğimizde x artı 2 eksi x artı 1 bölü x eksi 1 büyük eşit 0 geldi. Yukarısı 3 oldu. Aşağıda x eksi 1 büyüktür 0. Payın kökü yok. Pozitif. Sadece paydanın kökü var. O halde artı eksi olacak. Bizden çözüm kümesini istemiş. Yani birden büyükleri de alacağız. O halde bir paydanın kökü olduğu için açık aralık olacak. Evet, sadece fx'in sıfırdan küçük olduğu yerleri istiyor. O halde tablo baktığımızda işaret tablosu eksi 4, 5 ve 9 olacak. Şekle baktığımızda burada artı, burada eksi, burada tekrar artı, burada eksi olduğunu görüyoruz. O zaman aralık neresi olacak? Eksi sonsuzdan başlayacak. Eksi 4 eşitlik olduğu için alıyorum. Birleşim 5, 9 aralığı olacak.
Dolayısıyla doğru cevap Adana'dır. Evet, bir eşitsizlik sistem çözümü. Birincisi x çarpı x eksi 4 paydasını çarpandan ayırdığımızda x eksi 3 x artı 3 küçük eşit 0 olacak. Bunun kökleri 0'da, 4'te, eksi 3 ve artı 3'te kökleri var. İkincisi de zaten çarpanlarına ayrılmış x kare 1 eksi x büyüktür 0. Bunun kökleri de 0, 3, paydanın kökü tekrar 0 geldi ve 1'dir. Burada çift katlı olan x kare vardı. Yukarıda da x olduğu için tek kata düştü. Yani şu an çift katlı hiç köküm yok. Bu değerlerin hepsini sıralıyoruz. Eksi 3, sonra eksi 3'ten daha önce sonra 0 var. 0'dan sonra 1, 1'den sonra 3 ve 4. Burada şuna 1 numara, şuna da 2 numara dediğimizde buranın ve buranın tablolarını yapacağız. Evet, birincisi için işaret artı. O yüzden kökleri bir işaretleyelim. 0'da kökü var, 4'te kökü var, eksi 3 ve artı 3'te de köklerimiz var. Evet, işaretimiz artıyla başlayacak. Eksi sonra artı olacak. Burada bir de kök olmadığı için işaret değişikliği olmadı. Eksi sonra tekrar artı. Evet, bunun sağladığı yerler şu gösterdiğimiz kısımlar. Şimdi ikinci eşitsizlikte 0'da kök var, 3'te kök var, bir de 1'de kök var. Çift katlı kökümüz yoktu. İşarete baktığımızda şuradan dolayı bir eksi geliyor. Buradan dolayı da bir eksi geliyor. İkisini çarpımı artı yaptığı için artıyla başladık. Bu sonra eksi olacak. Sonra tekrar artı, sonra eksi olacak. Birincinin sıfırdan küçük olduğu yerlerde, ikincinin de sıfırdan büyük olduğu yerler. Yani şu kısımlar oluyor. O halde ikisinin çakıştığı 3 ve 4 aralığı var. 3 birincisinde paydayı 0 yaptığı için alınamaz. 4 payın kökü olduğu için onu kümeye dahil edeceğiz. Bunun dışında kritik noktalarımıza bakalım. Birincide eksi bölgede bir şey yok. O yüzden şurada sadece sıfırın uç noktalarına bakacağım. Sıfırın uç noktaları ikinci denklem için eşitsizlik yoktu. Dolayısıyla ikinci de eşitsizlik olmadığı için ekstra bir nokta gelmesi mümkün değil. Burada iki ayrı eşitsizlik var. Birisi 4x artı 2 küçük eşit x kare artı 3x. Diğeri de x kare artı 3x küçüktür 2x. Birinciyi toparladığımızda x kare eksi x eksi 2 küçük eşit 0. İkinciyi toparladığımızda 5x küçüktür 0 olacak.
İlk ifade çarpanlarına x eksi 2 ve x artı 1 biçiminde ayrılıyor. İkinci ifadede x çarpı x artı 5 küçüktür 0. Bunun kökleri 2 ve eksi 1. Bunun kökleri 0 ve eksi 5'tir. Yine tablo yapıyoruz. Eksi 5, eksi 1, 0 ve 2. 1 numara şuna 1 numara diyelim. Buna yine 2 numara diyelim. 1 numaranın kökleri nerede var? Eksi 1'de ve 2'de var. Burada kök yok. Burada kök yok. 2 numaranın kökleri 0'da var. Bir de eksi 5'te var. Diğerlerinde kök yok. Birinci ifadede x karenin işareti artı. Şuradaki işaret. O yüzden artıyla başladık. Eksi eksi artı artı olacak. Nereye bakacakmışım? Negatif olduğu yer. Şurası. İkinci eşitsizliğin kökleri 0 ve eksi 5. Bu da yine artıyla başlayacak. Eksi eksi artı olacak. O zaman sıfırdan küçük olduğu yerler dediği için buna da buraya bakacağız. İkisinin çakıştığı bölge burası, yani eksi 1 0'dır. Uç noktaları alıyor muyuz almıyor muyuz ona bakalım. Birincide eksi 1 dahil. Buraya dikkat edin. İkincide eksi 1 eşitlik yok ama eksi 1 bu bölgede, şu gördüğünüz bölgede işaret değişikliğine uğramamış. O yüzden burası ne olacak? Kapalı aralık olacak. Bunun dışında 1'de 0 dahil ama 2'de 0 dahil değil. O yüzden çözüm kümesi sadece budur. Bu ifadenin payına bir bakalım. Payının deltasına bir bakacağım. B kare 1 eksi eksi 4AC'den bu bayağı büyük geliyor. Eksi 2 eksi 2. Evet, bunun deltası kesinlikle sıfırdan küçüktür. O zaman eksi 2x kare artı x eksi 2 ifadesi daima şurası eksi olduğu için negatiftir. Dolayısıyla pay kısmımız daima negatif. O zaman paydamız 1 eksi m x kare eksi 2x eksi m küçüktür 0. Bunun küçük 0 olabilmesi için pay negatif olduğu için 1 eksi m çarpı x kare eksi 2x eksi m ifadesi ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ne zaman sıfırdan büyük olması gerekiyor? Her x için sıfırdan büyük olması gerekiyor. Her x eleman r bunun çözüm kümesi ise o zaman deltasının sıfırdan küçük olması gerekli. Şurada bakın büyüktür dediği için şu baştaki 1 eksi m, 1 eksi m'nin ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük. Yani m küçüktür 1. Evet, deltasına bakalım. Deltası b kare 4 geldi. Eksi 4 çarpı 1 eksi m çarpı eksi m Ne olacak? Küçüktür 0 olacak. Delta 0'dan küçük. Evet, burada şu dörtleri sadeleştirip burayı da dağıtacak olursak eksi eksi m şurayı artı yapacak. Artı m gelecek. Eksi m kare gelecek. Küçüktür 0. Bu ifadeyi de şöyle düzenleyecek olursak karşı tarafa attığımızda m kare eksi m eksi 1 büyüktür 0. Bunun çözüm kümesi çarpanlarına ayrılmıyor. Bunu delta'dan bulmamız gerekiyor. Yani bu da uzun bir işlem. Yani uzun işlem derken kökleri bulmamız gerekli. Bunun deltası yani m'ye bağlı deltamız ne oluyor? B kare eksi 4ac'den delta 5 geliyor. O halde bunun kökleri eksi b artı eksi kök delta yani 1 artı eksi kök 5 bölü 2'dir. Yani bunun tablosu şu şekilde olacak. Şurada 1 eksi kök 5 bölü 2 varken şurada da 1 artı kök 5 bölü 2 olacak. İşaret artı eksi artı pozitif olduğu yerlere bakacakmışız. Şuralar olması gerekiyor. Bizden ne istiyor? M'nin en büyük tam sayı değeri diyor. Bence soruda bir hata var. Diyecektim ama şunu unuttum. Şurada bakın bir şey bulmuştuk. M ne olacaktı? 1'den küçük olacaktı. M 1'den küçük olacak. Burada kök 5 artı 1 yaklaşık olarak kök 5 2 küsur, yani burası 1 ekleyince 3, 1,5'u geçen bir değer. Dolayısıyla M ne olacak? Eksi 1'den 1'den küçük olacağı için şuradan gelecek ilk en büyük sayıya bakacağız. Bu da 1 eksi kök 5 bölü 2. Evet, bu da yaklaşık olarak kök 5, hani şey gibi düşünürseniz 2'den büyük, 2 ile 3 arasında, burası eksi 1. O zaman bunu sağlayan kim var? Eksi 1, en büyük değer eksi 1 olur. Doğru cevap Denizli. Evet, pay kısmını çarpandan ayırdığımızda x çarpı x kare eksi 4x artı 3 geliyor. Bunu devam ettirelim. Ne gelecek? X eksi 3 çarpı x eksi 1 geliyor. Şimdi paydanın köklerine bakıyorum. Mutlak x eksi 1 eşittir 2. O zaman x eksi 1 2'dir ya da x eksi 1 kaçtır? Eksi 2. O zaman x buradan 3 ya da x buradan eksi 1 geliyor. Evet, şimdi tablomuzu yapalım.
Kökler buradan ne geldi? 0 geldi. Bunun dışında 3 geldi. Bir de 1 geldi. Evet. Bir çakışan kökümüz var mı? Çakışan kökümüz var. Buradan gelen kökler neydi? 3 ve eksi 1'di. 3 de o zaman çift katlı kök olacak. Burada en küçük değer eksi 1, sonra 0, sonra 1 ve sonra nedir? 3. Şimdi burada tablomuzu yapalım. Evet, işaretim ne olacak? Pozitif olacak. Neyle başlıyorum? Şurada çift katlı köküm vardı. Onu da unutmadan söyleyelim. Evet, o zaman işaret artıyla başlayacak. O zaman evet, burada işaret değiştirmeyecek. Burada işaret değiştirecek. Burada ve burada işaret değiştirecek. Negatif olduğu yeri arıyoruz. O zaman çözüm kümesi şurası ve kimdir? 0, 1 aralığıdır. Doğru cevap B şıkkı. Birinci ifadeyi pozitif yapmayan dediğine göre ne istiyor bizden? Küçük eşit 0 istiyor. İkinci ifademiz şu. Bunu da negatif yapmaz diyor. Yani negatif olmayacaksa büyük eşit 0 olacak. Evet, şimdi birincinin kökleri nedir? X eksi 5 ve x artı 2 mutlak x eksi 1 ve payda da x çarpı x artı 4. Yani kökler 5 geliyor, eksi 2 geliyor, 1 geliyor. Bir de çift katlı kökümüz var. Dolayısıyla ikinciden de ne geliyor? 0 ve eksi 4 geliyor. 0 ve eksi 4. O zaman bunun tablosu, bir de bunun tablosuna bakacağız. Bunun tablosunda da kökler eksi 3 ve 0'dır. O zaman şunları yerleştirelim. Evet, ikisini birlikte çözelim. Yani eksi 3'ü koyduk. Sonra eksi 2 geldi. Daha önce eksi 4 varmış. Şimdi fark ettim. Eksi 2 biz ne var? Sonra 0 geliyor ve 0'dan sonra 1 geliyor. 1'in dışında da başka kökümüz var. Kim var? 5 var. Evet, iki tane eşitsizliğimiz var. Yine buna 1 numara, buna 2 numara dersek 1 numara için çözüm kümesi bakıyorum. 1 numara için çözüm kümesi bakıyoruz. Kökler ne geliyor? Eksi 5'te kök. Eksi 2 de var. 1 de var. Hatta burada çift katlı kök olduğunu söyledik. Birinci ifade için. Eksi 2 aldım. Eksi 4'ü almamışım. Burada kök var. O zaman eksi 4'ü aldım. Eksi 2 aldım. 1 aldım. 0'da bir kök. Onu da ne yapacağız? İşleme dahil edeceğiz. Bunun dışında unuttuğum bir değer yok. İkinci eşitsizliğimize bakıyoruz. İkinci eşitsizlikte nereye bakacağım? Eksi 3'e bakacağım. Bir de kime bakacağım? 0'a bakacağım. Şuralarda kök nedir? Yoktur. İşarete bakıyorum. Artı.
O zaman burada artı, burada da artı. Kök nerede var? Şu işaretlediğim iki noktada var. O zaman buraya kadar artı, burada eksi olacak, burada eksi olacak, burada artı, artı olacak. Evet, nereye bak diyor? İkincide pozitif olduğu yerlere bak diyor. Birincide de sıfırdan küçük olduğu yerlere bak diyor. İşaret belirleyeceğim. İşaretim nedir? Pozitif. O zaman şurası pozitifle başlayacak. Buraya gelince eksi olacak. Kökte işaret değiştirmeyecek, bir çift katlı olduğu için. Evet, burada unuttuğumuz yok. 0. O zaman buraya geldi, işaret değiştirdi. Buraya geldi, işaret değiştirdi. Buraya geldi. Nedir? İşaret değiştirdi. Evet. İşaret değiştirdi, işaret değiştirdi. Birincinde nereye bakıyoruz? Çözüm kümesi şurası, bir de sıfırdan küçük olduğu yer şurası. Sıfırdan küçük olduğu yer şurası. Evet.